Herkese merhaba. Birlikte saç tokası yapalım. Lastik toka veya evdeki herhangi bir lastiğin ucunu düğümleyerek, o da yoksa eski kaçmış bir çorabınızın şu uç lastiğini de keserek yapabiliriz. Evdeki lastiklerden bir parça koparıp ucuna düğüm atıyoruz. Evdeki artık iplerden yapıyorum ben genellikle. Şu Lanoso Dominant vardı bugün elimde. Onunla yapmak istiyorum. Öncelikle lastiğimin üzerine bir zincirle ipimi sabitliyorum. Ve komple lastiğin üstünü sık iğne ile dolduruyorum. Sık iğneyi biliyorsunuzdur zaten. Tığ tutmayı bilen herkes bilir. Şöyle lastiğin içinden geçiriyorum, çıkartıyorum. İki ilmek oluyor. Onları şöyle şu şekilde örüyorum. Bütün lastiğin içini sık iğne ile doldurdum. Bir üst sıraya geçmek için hemen şuradan tüylerden, gerçi çok belli olmuyor ama e, tepesine sık iğnenin batıyorum. İlk başladığımız e, şeyle çıkartıyorum. İlmek kaydırmayla çıkarttım. İki zincir çektim. Bundan sonra da ikili trabzan yapacağım. Üstüne bir kere alacağım. Yandakine batıracağım. İki kereden çıkaracağım. Her e, sık iğnenin tepesine iki tane ikili trabzan yapacağım. Böyle şeyli dalgalansın diye şöyle şu şekilde. Her sık iğnenin tepesine şöyle bir aynı yere iki tane trabzan yapıyorum ikili. Eğer daha çok dalgalanmasını istiyorsanız siz üç tane de yapabilirsiniz. Şöyle aynı deliğe bir, iki tane sık iğne yapıyorum. Şey, ikili trabzan yapıyorum, sık iğne değil. İkili trabzanla doldurmaya devam ediyorum. Her sık iğnenin tepesine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bu da sonuncu sık iğnem. Bu bir, bu da ikinci trabzanımı da yaptım. Bitirdim ve şurada e, ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. İpimi kesiyorum.
Şu aralara saklayacağım ipimi, gizleyeceğim yani. Sağlamlaştırdıktan sonra ipimi şöyle aralara gizliyorum. Şöyle şu şekilde şöyle yumuşacık pufur pufur bir tokamız oldu. Şöyle yapıp bitirdim. Şu beyaz yumuşacık şöyle tavşan gibi oldu. Bu da siyah Nako Paris'le yaptım. Şu evde böyle artık iplerim vardı, onunla yaptım. Bu da böyle boncuklu sarma iple. Bitti. Siz de rengarenk yapın. Sevdiklerinize ve kendinize değişik değişik kullanın.